Cömertlik erkeğe yakışan, erkeğe ait bir sıfattır. Kadına ait değildir o. Ee, erkeklerde, kadınlarda istisnadır o. Cömertlik manası. Ama burada esas olan erkeğin cömert olmasıdır. Bakın şu anda mesela çok hanım kardeşlerimiz var. Kocalarının cimriliğinden abi sıkıntı yaşıyorlar yani. Bakın asr-ı saadetten bir örnek verelim. Ee, Ebu Süfyan'ın hanımı Hind. Duymuşsunuzdur meşhur o Hazreti Hamza'yı şehit eden. O Hazreti Vahşi'yi tutup da onu şehit etmesi için onu azat eden Hind. Müslüman oluyor Mekke'nin fethinden sonra. Müslüman oluyor. Bakın koskocaman Mekke'nin reisidir Ebu Süfyan yani. Ve o da onun hanımıdır. Bir gün geliyor Aleyhisselam'ın yanına, kocasını şikayet ediyor. Ya Resulallah diyor, diyor benim kocam diyor çok cimridir diyor. Ee, bizim ihtiyaçlarımızı karşılama noktasında yeterli katkıda bulunmuyor. Düşün ya, hanımının çocuklarının ihtiyaçlarını bile karşılamıyormuş yani. Öyle zengin bir adam, Mekke'nin reisi ve Müslüman da olmuş yani. Diyor ki ben diyor kocamın e, malından ondan izinsiz harcayabilir miyim diyor. Aleyhisselam izin veriyor, kullanabilirsin diyor. Zaruret durumlarında kadın kocasının malından ondan habersiz, izinsiz kullanabilir. Ama bunun yolu ve yordamı vardır. Böyle hırsız gibi yapmaması <laughs> lazım. Suçlu gibi yapmaması lazım. Bunu bir usul ile yapması lazım. Yani ne gibi? Örneğin mesela pazarda işte alışveriş yapması lazım. Kocasının cebinden çıkarsın yüz lira diyelim ki. Götürdü, aldı. Ondan sonra desin bak Allah razı olsun senden. Bak bu kadar böyle vesile oldun. E, mutfağımızı şenlendirdin. Yani yaptıktan sonra söyleyeceksin ve öyle şakayla karışık bir parça latifelerle, işte bir samimi bir muhabbetle o kocanın o damarını kırmaya çalışacaksın. Bu senin yapacağın bir şeydir. E sen bu, bu noktada sen elinden gelen irşadı, ıslahı için e, nasihatlarla, e, kocanla o samimi muhabbet çerçevesinde. İkincisi de abi erkeklerin erkeklere hayrhah olması lazım bu noktada. Yani kadınların da bu noktada kocalarının e, işte yakın olduğu, girdiği ortamlarda böyle düzgün aklı başına bir adam varsa onların eliyle bunlara bir parça şey yapmak lazım.